Şimdiki konumuz misafirlerin harcamasını veya ödemesini gerçekleştirmek. Önbüro işlemlerinden harcama giriş iptal düzeltme veya ödeme giriş iptal düzeltme işleminden herhangi birisine girebiliriz. Çünkü parametremiz her ikisinden de, yani harcama girişinden ödeme, ödeme girişinden de harcama yapmak için parametremiz açıktır. Harcama giriş iptal düzeltmeye giriyoruz. Hangi oda numarasına harcama veya ödeme girişi yapacaksak oda numarasını yazıp Enter'a basıyoruz ve harcama kartının içerisine girmiş oluyoruz. Eğer burada daha önceden harcamalar veya ödemeler olsaydı şu bölümde görecektik. Şu anda folyoda herhangi bir şey olmadığı için burası boş geliyor. Biz şimdi yeni bir harcama girelim. F2 yeni diyoruz. Departman olarak hangi harcama departmanına işlem yapılacaksa o departman bu üç noktadan seçiliyor veya F6 arama tuşuna basılıp buradan devam edilebiliyor. Departmanımızın kodunu biliyorsak direkt kendimiz de yazabiliriz. Veya dediğimiz gibi bu üç noktaya basıp içeriğini görüp oradan seçebiliriz. Check no belge yazan kısımda laundry veya bu bir restoran, lobby bar, spa bunlar gibi departmanların adisyonlarıysa adisyon numaralarını yazabilir. Diğer departmanları belge numarasıyla takip ediyorsak onları buraya yazabiliriz. Eğer hiçbir şekilde belge numarası veya adisyonunu takip etmiyorsak bu harcamayı Enter'a basıp devam ettiğimizde sistem saatini, dakikasını ve saniyesini atacaktır. Devam ediyoruz. Laundry'de folyoda açıklamasını laundry görmek istiyorsak bu şekilde bırakıyoruz. Laundry'nin içeriğini görmek istiyorsak, yani ne verildiğini, ne hizmet verildiğini buraya örnek olarak gömlek ütüleme diyorum. Döviz yazan kısımda eğer bu laundry hizmetini TL bazında satıyorsam TL olarak kalacak. Eğer laundry'yi euro, dolar veya sterlin olarak gireceksem o bölümleri seçiyorum. Biz şimdi euro olarak girdiğimizi düşünelim. Euro olarak giriş tarihindeki kur Parametrelerdeki daha önceden ayarlanmış olan harcama girişindeki bilgiler doğrultusunda karşımıza gelmektedir. Eğer biz istersek buradan Merkez Bankası değil Otel Bankası ve günlük kur şeklinde değiştirebiliriz. Otomatik olarak bugünün kurundan bugünün kurunu baz alarak TL tutarını buraya yansıtacaktır. Örnek olarak laundry gömlek ütüleme 5 euro olsun. Enter'a bastığımız anda bu kısımda euro miktarı yazdığımız ve bu kurla olan çarpımından sonraki TL miktarı yazacaktır. Eğer bu bir ödeme olsaydı kredi kartı numarasını veya harcama kartı numarasını buraya yazabilirdik. Şu anda harcama girdiğimiz için burayı boş geçiyoruz. Kasa tek kasa olduğu için şu anda 01 nolu kasamıza işleyecektir. Ödeme yeri nakit ekstra veya acente ekstra olacaktır. Nakit ekstra misafirin ödeyeceği ekstralardır. Acente ekstra ise şirket veya acente tarafından misafirin ekstralarını şirket tarafından ödeneceği veya acente tarafından ödeneceği bildirildiği zaman girilecek bir kısımdır. Biz şu anda nakit ekstra diye default gelmiş olan şeklinde girişimizi gerçekleştireceğiz. Buradan sonra direkt F2 kaydet dediğimiz anda folyosuna bu harcama işlenmiş olacak. Bu misafir aynı anda ödemesini de gerçekleştiriyorsa buradan yine F2 yeni deyip devamını sağlıyoruz. Eğer misafir daha sonradan birkaç gün sonra veya birkaç saat sonra ödeyecekse yine bu harcama ödeme ekranına girip buradan F2 yeni diyoruz. Şimdi ödemesini gerçekleştirelim. F2 yeni diyoruz. Ödeme departmanımızı seçiyoruz. Kredi kartı veya cash. Şu anda cash seçiyorum. Çek numarasını otomatik geçiyorum. Açıklama kısmında cash yazıyor. Biz istersek bu laundry'de yazdığımız açıklamayı, gömlek ütülemeyi girebiliriz.
Burayı eğer misafir size döviz olarak ödeyecekse burayı döviz olarak, euro olarak değiştiriyoruz. TL olarak ödeyecekse zaten burası default olarak TL geliyor. Bu kısımlar olduğu gibi kalıyor. Zaten parametrelerden otomatik olarak alıyor. Hesabı kapat dediğimiz anda şurada görmüş olduğumuz bakiyedeki rakam otomatik olarak buraya geçmiş oluyor. Genelde eğer dövizli tahsilat yapılacaksa buraya burada görmüş olduğumuz rakamı girmek yerine hesabı kapat dememiz gerekiyor. Çünkü 21.90'dan sonra burada göremediğimiz 4 haneden sonraki rakamlar mevcut olabilir. O yüzden direkt hesabı kapat diyoruz. Sistem buna göre kendisi kura bölüp euro miktarını tutar kısmına kendisi atmakta. Hesabı kapat dediğimiz anda F2 kaydet diyoruz. Ve sistem bize bir ödeme makbuzu çıkartıyor. Ödeme makbuzu çıkarttığında istersek misafire bunu yazdırıp verebiliriz. İstersek kapatırız. Daha sonradan almak istersek önceki derslerimizde de gördüğümüz gibi raporlar menüsünden makbuz ön izlemeden alabiliriz. Tekrar bir harcama girelim. F2 yeni diyoruz. Bu sefer de misafir daha geç çıkacak olmasından dolayı late checkout farkını girelim. Çek numarasını otomatik olarak geçiyoruz. Açıklama late checkout olarak geliyor. Biz yine bunu TL, Euro veya diğer para birimleri olarak girebiliriz. Şu anda TL girelim. Örnek late checkout tutarı 80 TL olsun. Ve misafirin gördüğünüz gibi nakit konaklamasına işlem yapılmaktadır. Bu oda gelirlerine ait kodları gördüğü zaman sistem otomatik olarak ödeme yerini buradan kendisi ayarlamaktadır.
Ve kaydet diyoruz. Şu anda late checkout geliri de işlenmiş oldu. Yukarıdaki sekmelerde nakit konaklamaya bastığımızda konaklamaya istinaden girilen harcamaları sistem göstermektedir. Nakit ekstra dersek gerçekten ekstra için girilen ödemeleri ve harcamaları gösterir sistem. Eğer Strager'da, yani gün kapatırken bir konaklama geliri işlenmiş olsaydı şu anda burada onu da görecektik. Veya burada yapmış olduğu ekstralar acentaya veya şirkete ait olmuş olsaydı biz ödeme yerine acente ekstra seçmiş olsaydık acente ekstrada görecektik. F6 iptal kayıt olsaydı iptal kayıtlarda görebilirdik. Sistemimize harcama girişimiz bu şekildedir. Bunun dışında misafir harcama ve ödeme gerçekleştirdiği zaman bunlar üzerinde F tuşlarıyla yapılacak olan bir takım işlemler vardır. Bunlardan birisi F3 artı düzeltme. Yani misafire örnek olarak late checkout gelirini 90 yerine 80 bastıysak tekrar F2 yeni deyip burada 10 TL tutarı eklemek yerine artı düzeltmeye basarız üzerindeyken bu kısma eksik basılan late checkout geliri yazabilirim. Bu kısma da eksik olan miktar neyse onu yazıyorum ve kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi aynı çek numarası, yani dakikasını attığı için biz çek numarası yazmadığımızdan dolayı aynı çek numarasıyla artı correction yapmış olduk. Türü gördüğünüz gibi 02. İptal etmek istersek, yanlış bir giriş yapmış olursak aynı gün içerisinde olan harcama ve ödemeleri bu şekilde F4 iptal ile iptal edebiliriz. Tabi buradaki F tuşlarındaki artı düzeltme, iptal ve eksi düzeltme kullanıcının yetkilerine bağlı olarak sınırlandırılabiliyor. Kaydı silmek istiyorum. Evet dedim. Bir neden yazıyorum.
Fazladan giriş diyorum açıklamasına. Ve şu anda iptal kayıtlarının içerisinde yer almış oluyor. Gördüğünüz gibi 90 olan tekrar 80'e dönüşmüş oluyor. Eksi düzeltme hangi departman gelirinin üzerindeysem onun üzerindeyken F5 eksi düzeltmeye bastığım zaman yine artı düzeltmede olduğu gibi açıklamasını yazıp fazla olan miktarı buraya yazıyorum ve kaydet diyorum. Bununla ilgili olarak da eksi correction makbuzumu muhasebeye teslim etmek üzere saklıyorum. Gördüğünüz gibi burası 60'a düştü. Eğer post noktalarından girilen adisyonlar olmuş olsaydı F6 adisyona bastığımız zaman onunla ilgili olarak bir adisyon tutarı karşımıza çıkacaktı. Kim, ne zaman, nereden, ne kadar girmiş, bununla ilgili bilgi sahibi olacaktık. Bu şekilde girilen bir tane odamızın F6 adisyonuna bastığımızda karşımıza ne çıkacak ona bakalım. Gelir listelerinden şu anda hangi odada post noktasından giriş yapılmış hatırlamadığımız için departman müşteri detay listesine giriyoruz. Direkt F2 ekran diyoruz. Örnek olarak restoran yiyecekten bir giriş yapılmış. Oda numarası 601. Harcama ödemeye giriyoruz. 601 yazıp Enter'a basıyoruz. İkisi de restoran geliri. F6 adisyon diyorum. Gördüğünüz gibi post noktasındaki adisyon listesi karşımıza çıkmış oluyor. Buradaki F6 adisyonun asıl amacı da misafir itiraz ettiği zaman veya görmek istediği zaman buradan otomatik olarak basıp yazıcıdan çıktısını alabiliriz.
Şimdi girmiş olduğumuz harcamaların üstünde örnek olarak bir harcama daha girelim. Departman bu sefer diğer gelirler olsun. Tutarı da 18 yazalım. Diğer gelirlerde örnek olarak masa tenisi 1 saat dedik ve bu şekilde kaydediyoruz. Masa tenisini 18 TL'ye misafire verdikten sonra bize gelen bilgi doğrultusunda indirim yapılmamız istendi ve buna istinaden indirim yapacağız. F7 indirim tuşuna bastığımız anda bana indirimi hangisinden yapacağımı soruyor. Ben ekstra indirimlerinden diğer gelirler adı altında masa tenisi için bir indirim gerçekleştireceğim. İndirim %20, %10 denildiği zaman buraya örnek olarak 10 yazıp Enter'a bastığımda %10 indirim yapmış oluyorum. Veya sistemde indirim olarak yüzde değil de tutar indirim verildiğini, yani 18 TL yerine 15 TL alınacak bilgisi geldiği zaman arasındaki fark buraya yazılıp açıklama kısmına genel müdürlük veya ön büro müdürlüğü diyebiliriz. Tabi burada işaretlememiz gerekiyor. Daha sonra F2 uygula diyoruz. İndirim işlemi başarıyla tamamlandı dedikten sonra sistem bize bu indirimle ilgili bir nüsha veriyor ve ilgili departmana bu belge iletiliyor.
Bu misafire girilen ekstra daha sonradan bilgisi geldiğinde veya biz yanlış işlemler yaptıysak sistemde henüz daha bu folyoyu checkout etmeden Ledger Extra'ya kaldırabiliriz. F8 Ledger Extra'ya basıyoruz. Sistem bize bu folyoda yapılan tüm harcamaları karşımıza getiriyor. Biz diyoruz ki diğer gelirler adı altında masa tenisini misafir değil, şirket veya acenta ödeyecek diyoruz. Ne kadarını Ledger'a kaldıracaksak burada o rakamı toplam getir dediğimizde sistem toplam getirir. Biz bu 15 TL'nin sadece 10 TL'sini Ledger'a kaldıracaksak kendimiz rakamı yazarız. Uygula diyoruz. Bir açıklama yazmak durumundayız. Yine buraya da acenta mail gönderdi diyoruz. Info Aydan Hanım diye bir not düştük. F2 uygula diyoruz. Ve şu anda açıklamada bu şekilde görebiliriz. Gördüğünüz gibi buradan yapılan harcama, yani bakiye Ledger'a kaldırıldığı için burada gözüküyor şu anda. Bu biraz önce giriş yaptığımızda belki fark edilmemiştir. Gömlek yerine gümlek yazdık. Bunun açıklamasını değiştireceğiz veya departman 008 yerine belki 009 olacaktı. Sonradan fark edersek geliyoruz buraya F9 departman değiştir kısmına. Açıklama gömlek ütülemeydi. Ben açıklaması için tekrar değiştirecek olayım. Doğrusunu yazıp kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi burada açıklaması değişmiş oldu.
Burada 60 TL'yi misafirin oda nakitine değil de normalde ekstra nakitine girmemiz gerekiyor diye düşünelim. Veya biz şimdi yanlış bir yere harcama girişi yapalım. Örnek olarak buradan fitness gelirini seçiyoruz. 35 TL fiyat veriyorum. Nakit ekstra olması gerekirken yanlışlıkla nakit konaklamaya girdiğimizi düşünelim. Gördüğünüz gibi 60 olan oda nakit şu anda 95 oldu. Böyle bir durumda tip değiştir diyoruz. F11 tip değiştir. Şuraya girmiş olduğumuz nakit konaklamanın oradaki fitness gelirini işaretleyip hangi ödeme tipine alacaksak okla orayı seçiyoruz. Bu diyoruz ki nakit ekstra olacaktı. İşaretledikten sonra oka basıyoruz. Bu şekilde almış oluyoruz. Bu fitness geliri 35 iki kişi fiyatı olduğunu düşünelim. Aslında 17,5 17,5 ayrı ayrı odalara girilecekti. Ama biz yanlışlıkla tümünü birden girdik. Folyo transferini daha ileriki derslerimizde göreceğiz. Folyo transferi yapmamız için üzerinde sağ tuşa basıp split diyoruz. Ne kadarını ayıracağımızı sistem soruyor bize. 17.5 diyorum. Uygula dediğim anda fitness gelirini sistem ikiye bölmüş oluyor. Ve transfer işlemlerinden birisinden birisini işaretleyip diğer folyoya gönderiyoruz. İncele dediğimiz anda harcama yaptığımız, ödeme aldığımız giriş ekranımızı karşımıza getirir. Nasıl girdiğimizi buradan görebiliriz.